Ah ulan Adile, kafamın içi de dışı da haritaya döndü sayende. Ne geçmişi unutabiliyorum, ne de bugünü yaşayabiliyorum. Kalbimi de kafamı da kırmaktan bıkmadın be kadın. Ama ben sana sorarım o tablonun hesabını. Elimden çekeceğin var.
Korkak Münir. Unutmayacağım yaptığını. Öyle bir başıma kolu kanadı kırık bıraktın ya beni. Ömrüm oldukça iki elin yakanda bilesin. Ah be adam, ah be gözü kör olası. Madem koyup gidecektin beni, ne diye oyaladın onca zaman? Ne diye kandırdın kaçalım diye? İşte böyle kırarlar tabloyu başında. Oh, iyi yaptım. Beter ol.
Kendi kendine konuşuyor deli karı. E sen ne yapıyorsun Münir? Şu anda kendi kendine konuşmuyor musun yani? <laughs> Ulan Adile, beni de kendin gibi delirttin sonunda. Hayır delirmeyeyim de ne yapayım? Nankör. Memlekette ihtilal oldu, daha hükümet kurulamadan kocaya vardı. Ne oldu bu adama? Kaçalım derken nereye kayboldu bir anda diye sormadı bile.
Hain kadın!